Söyleyeyim mi? İçim o kadar rahat ki Barış. Hani kendime değil her şeyi takipçilerime aldım ya.
Niye öyle? Ha evet.
Böyle doya doya size yaparmış gibi alışveriş yaptım. O yüzden çok rahat içim. Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aynen.
Ben bu işi, yani bu influencerlık işini kesinlikle şey için yapmıyorum. Çok severek yapıyorum. Bunun farkındasın değil mi?
Tabii ki dediğin gibi %100 çok uğraşmazsın.
Alışveriş yaparken, içerik üretirken sizin için doğru düzgün ben link bile bırakmıyorum, farkında mısın?
Evet aynen öyle.
Bir baktık bizim sayfada link falan bile yok. Yani ben her şeyi inanın burada samimiyetimle size söylüyorum. Sizi çok sevdiğim için buradaki aramızdaki bağı hep böyle güçlü tutmak için yapıyorum ve size ufak tefek bir şeyler göndermeyi çok seviyorum. Bir de birileri diyor ki işte yok göndermiyor vesaire. Yarın bütün fotoğrafları paylaşalım.
Hepsi gözüküyor. Aynen kanıtlarını gösterelim onu.
Yarın da bu en son yaptığım iPhone sürprizim var ya, yarın sabah açıklayacağım.
Evet.
Kendim gidip elimle göndereceğim kızlar. Kapak olacak insanlara. İftira atmak çok kolay ama bu dünyanın öbür dünyası da var ve gerçekten bir yerde asla helalliğimi almayacaksınız arkadaşlar. İftira atanları söylüyorum, hakkım asla size helal değil.